Efendim, güzel bir haftaya başladığımızı umut ediyoruz. Finansal piyasalar açısından güzel haftalara başlıyoruz ama güzel bitiremiyoruz. Bu haftaya nasıl başladık sorusunu her zaman olduğu gibi pazartesi gününün değişmez konuğu Murat Sağman'a sorarak başlayacağız. Murat, önemli başlıkların olduğu haftalar birkaç haftadır esasında finansal piyasalar özellikle Fed'in parasal genişlemeye daha da devam edeceği yönündeki beklentileri körelince satış yapmaya başladılar. Hisse senetleri piyasasında Amerikan hisse senetlerinde teknolojiyle başlayan satışlar S and P'ye, Dow Jones'a bugün sabah itibariyle de uzanıyor gibi gözükmekte. Bu diğer yatırım araçlarını da aşağı çekiyor ama genel olarak baktığında bir ikinci olumsuzluk, ciddi satış mı yoksa geçici bir kar realizasyonundan mı bahsediyoruz?
Evet Artunç, e, herkese selamlar, iyi haftalar. Bu arada e, size e, bayağı selam getirdim. E, hafta sonu e, Adnan Menderes Üniversitesi'nin düzenlediği bir e, finans kampındaydım ve e, yaklaşık yüz yirmi yüz otuz kişi katıldı ve e, çok hoşuma gitti.
Ve aleykümselam.
Neredeyse hepsi e, bizim yayınlarımızı takip ediyor. E, böyle bir geri bildirim aldık. E, Artunç, sana çok e, selam söylediler. E, Ka- Kaan, Kaan'ın kim olduğunu da merak ettiler. Yani kimdir, nasıldır diye. E, biraz o konuda bilgi verdik.
Abi robot.
E, <laughs> Onun için e, Sayın Yusuf Kader, Profesör Yusuf Kaderli'nin organize ettiği bir e, kamptı.
Onu bilmiyorlar.
E, başta ona ve tüm e, diğer organizatörlere, Sayın Bera Doğaner, Sayın Taner Özaslan beraber e, panel gerçekleştirdik. E, onun için önce bir herkesin selamını size e, iletmiş olayım. Tabii orada da e, piyasaları konuştuk Artunç.
Teşekkür ederim.
Zaten dediğim gibi devamlı bize de izliyorlar. E, çünkü gündem çok da değişiyor. F E D'le başladık. E, bence e, F E D, e, son F E D toplantısından çok böyle son toplantılar özellikle çok kritik bir değişiklik var F E D'de. Yani biliyorsun bu yüzde iki e, enflasyon hedefi, hedefi vardı. E, artık onu esnetti, e, esnek hale getirdi ve hani e, ortalama iki diye söylemeye başladı.
Evet.
Yani enflasyon iki buçuğu da bulabilir ama ben ortalamaya bakacağım diyor. İkinci bence önemli tespit burada. E, iki bin yirmi üçe kadar e, bu düşük faiz ortamı devam edebilecek. Biliyorsun daha önce iki bin yirmi iki idi. Yani senin sorunun cevabı, yani F E D tarafına baktığım zaman e, bir iyi bir kötü haber var. Bir e, kötü kötüden başlayayım. E, bence belki de bizim gördüğümüzden daha kötü görmüş olabilir F E D pandemi konusunu. Yani ekonomi için daha e, negatif olabilir. Onun için mesela bu adımları atıyor. İki, belki de iyi olabilecek bir haber de en azından düşük faiz ortamın e, devam edeceği, e, likiditenin belki de devam edeceği.
Evet.
Bu da biliyorsun e, sen bana bu soruyu geçmiş haftalarda sormuştun. Yani kar satışım demiştin, trend dönüşümü.
Ben de ısrarla ben kar satışının olduğunu ifade etmiştim. Hala e, o fikirdeyim. Yani özellikle Trump'ın e, işte biliyorsun e, seçilme e, isteği var e, Kasım başına kadar. E, yani iki konu var Trump'ı rahatsız eden. Biri e, pandemi, ikincisi ekonomi. Şimdi bir de üstüne piyasalar gelirse, yani piyasalarda düşmeye başlarsa, daha önce çok ifade ettik. Yani piyasaların gidişatı seçimlere bile etkisi olabiliyor Amerika'da. Çünkü neredeyse halkın üçte ikisi bir şekilde yatırım, dolaylı veya dolaysız yatırım yapmış durumda e, hisse senetlerine ve piyasalara. Onun için e, Trump'ın tabii ki aşıyı bulacağını da düşünüyorum. Yani ben Kasım'a kadar Trump'tan e, bir aşı aşı bekliyorum.
Trump bulacak. <laughs> Güzeldi bu.
Yani e, aşıyı ben Trump'ın bulacağını bekliyorum Kasım'a kadar. E, ekonomiyi çünkü e, bir buçuk ayda toparlanacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Böyle hız yok çünkü. Ama aşı konusunda ben e, Kasım seçimlerine kadar Trump'tan böyle bir açıklama bekliyorum. Bütün bunlar e, piyasaları e, en azından canlı tutmaya yetecektir diye düşünüyorum.
Dolayısıyla bu hisse senetlerindeki risk off durum, hani likidite azalıyor durumu ki sen esasında söyledin likiditenin azaldığı falan filan yok ama piyasa hep çok daha fazlasını istediği için yani o istediği kadar pozitif mesaj bulamamış galiba e, gibi algılıyorum. Ben ki mesela benim okuduğum yorumlarda da esasında Fed'in Amerikan ekonomisi için biraz iyimser olduğunu ben hissettim ama ayrı bir konu. E, piyasaları şu anda bir aşı haberi toparlar diyorsun sen de. Pek çok yabancı uzman da bunu söylüyor. Ama bir sürü uzman da aşının yeterli olmayacağını, e, piyasaları toparlayamayacağını e, söylüyor. Bir aşı haberi gelirse sence ne olur?
Yani e, aşı haberinden e, daha e, ötesi bu aşının e, kullanımda olması, yani dağıtılması.
Hı hı.
Yani bununla ilgili okuduğum son e, uluslararası raporlarda şöyle yazılar var Artunç. E, bir iki tane böyle bununla ilgili YouTube'da izledim. Yani şu şöyle, yani bu aşının dağıtılmasına da e, bir süre var. Yani hani e, aşı bulundu hemen iki ayda iş bitmeyecek.
Tabii.
E, ben benim çok izlediğim, herhalde herkesin yani izlediği ve izlemesi gereken doktor biliyorsun Anthony Fauci var. Yani Amerika'daki bilim kurulu'nun
Evet.
başkanı gibi, yani en çok e, takip edilen e, doktor. E, o da diyor ki iki bin yirmi bir ortasında bu işin ancak e, en erken toparlanacağını söylüyor. Yani iyi, yani dinle, dinlemek gerekir diye düşünüyorum. Yani bence oradaki tahmininde yani aşı bulunacak işte gelecek aylarda ama bunun işte dağıtılması, e, tam randımanı herhalde iki bin yirmi bir ilk yarısında gerçekleşecek diye.
Evet.
E, onun için yani pandemi hala e, hayatımızda olacak. Ekonomiler tam kapanmazsa da e, yine kısıtlamalar gelecektir muhtemelen. E, yani sadece bizde değil, bütün dünyada da e, bu tür e, kısıtlamalar mutlaka gelecektir. Yani Ekim Kasım biliyorsun. Yani biz de böyle bir hatırlatma yapalım. E, yani Ekim Kasım artık e, ciddi bir e, riskler var e, pandemi anlamında.
Evet.
E, bunlar da mutlaka ekonomiye de negatif yansıyacaktır.
Biz pazartesi günleri seninle genelde esasında haftalık baz beklentileri de konuşuyoruz. İstersen oraya doğru indirgeyelim, e, kısıtlayalım şeyi, beklentilerimizi.
Tabii.
Bu hafta e, işte S and P şimdi satış yiyor. Daha fazla satış yemeye devam edecek mi? S and P'deki düşüş güya marjinleri, e, kolları tetikliyor. Altın da aşağı geliyor onunla birlikte. Parite bir on sekizin üstünde kalamadı. bir on yedi seksen doksan oralara gelmeye başladı. Petrol fiyatlarında bir düşüş var. Bu risk off dediğimiz, yani riskten kaçma durumu bu haftanın genelinde devam edecek mi? Çünkü geçmiş günlerde, geçmiş haftalarda haftayı iyi başladık, kötü bitirdik. Bu sefer kötü başlıyoruz gibi gözüküyor. Eğer bu kar realizasyonu ise bu haftayı nasıl bitireceğiz?
Yani ben şimdilik bu tür satışların e, bir kar real, realizasyon olarak görüyorum. Yani hem e, dünya borsaları için hem de e, altın için. E, ama bana sorarsan yani hani e, çok böyle bir uzun bir rally bekliyor muyum? E, gerçekten baktığın zaman e, değerlemeler gerçekten inanılmaz seviyelere gelmiş durumda. Onun için zaten e, bu kar satışını görüyoruz ama yani sen e, oradaki hisseleri sonra bir faiz yok, başka bir gelir yok, başka bir getiri yok. Bol da likitte var, düşük faiz ortamında var.
Var.
Yani e, bugün satıyorsun, bekliyorsun, bekliyorsun. dört gün, üç gün sonra tekrar fonlar gidiyor, tekrar alıyor. E, o fon aldığı için e, yandaki fon e, getiri de geride kalmamak için o da almak zorunda kalıyor. Yani böyle e, çalışıyor piyasalar. E, onun için yani en azından be, benim bir düşüncem en azından seçime kadar e, bunun bir süre yani çok anormal bir rally olmayabilir ama ben satışın bir yerde biteceğine tekrar bir yükseliş e, görebileceğimizi düşünüyorum yurt dışı açısından.
Peki kısa vadede bir aşı haberi piyasaları tekrar yukarı doğru olumlu e, hareket ettirebilir mi hisse senetleri piyasasını? Özellikle bu yükseliş altını nasıl etkiler?
Yani aşı haberinde e, yani şimdi aşı haberi artık çok aşı haberi geldi biliyorsun. İlk Putin'den geldi aşı haberi.
Evet.
Yani haberin gerçekten böyle doğru olup e, yani ben şöyle beklemiyorum yani aşı haberi geldi bitti her şey. Yani tamam, aşı haberi geldi böyle şöyle olur muhtemelen e, borsalar yükselir ama altın düşer.
Hı. Hı.
Çünkü e, risken korunma aracı olduğu için aynı zamanda altın.
Evet.
Ama hani ondan sonra şuna bakılacak yani bu aşının işte e, bir plan nasıl bir e, dağıtım olacak, ne zaman olacak, nasıl olacak? Yani ondan sonra e, trend oluşur diye düşünüyorum ama ilk etapta tabii ki piyasalar için e, pozitif olur.
Yanlış anlamıyorsam altındaki e, aşıya bağlı düşüşün de geçici olacağını söylüyorsun anladığım kadarıyla. Peki yurt içine dönelim. E, Dolar T L rekorlar kırmaya devam ediyor. E, anladığım kadarıyla Merkez Bankası bir faiz artırımına da gitmeyecek. E, çünkü daha e, geç likitte penceresiyle bile gelinebilecek maksimum noktaya gelmedik. Yanlışım varsa düzelt lütfen. E, ne bekliyorsun e, özellikle Merkez Bankası kararı öncesi ve sonrası açısından?
Yani şimdi e, Artunç, bu soruyu yani yurt içinden yurt dışından üç bin tane ekonomiste sorsan üç bin ekonomist arttırması gerektiğini söyler.
Evet.
Ama birçoğu da e, Türkiye konumunu bilen de arttırmayacak der. Zaten e, yurt içi ve yurt dışı e, son raporlara e, hepsine baktım. Ya işte J P Morgan diyor ki işte geç likitte arttıracak diyor. İşte yüz, yüz baz puan, yani on bir yirmi beşten on bir, on iki yirmi beşe getirecek diyor. Yani Goldman Sachs'a baktığın zaman ortalama faizi on kırk olan faizi ortalama faizinde on ikilere doğru yükseltecek diye. E, yani e, ama tabii ki arttırması gerektiğini e, hepimiz biliyoruz. Fakat burada tabii tamamen siyasi bir karar. Çünkü ben Merkez Bankası'nın da arttırması gerektiğini biliyor ve arttırmak istediklerini düşünüyorum. Çünkü çok ayrıştık bu konuda. Yani şimdi niye bunu söylüyorum? Dövizi başka şekilde durduramayız. Maalesef diyorum. Başka başka yöntem yok. Yani kısa vadede bu dövizi durdurmak istiyorsak faiz arttırmak zorundayız. Çünkü diğer yapılacak olan yapısal reformların çok kısa vadede olacağını görüyoruz. Daha önce iki bin on sekizde bu filmi yaşadık. Çok daha e, geçmiş yıllarda da aynı filmi yaşadık. Bugün faiz sekiz yirmi beş, ortalama faizi on kırk ama enflasyon on iki on üçlere gelmiş durumda. Mevduat on iki on üç olsa da yüzde on beş stopajı çıkardığında hala negatif reel faiz var. Bak son çeyrekte ayrışmayı söyleyeyim sana. T L yüzde dokuz değer kaybetti dolara karşı. En çok değer kaybeden e, para birimi. C D S'e baktığın zaman bizim gibi ülkelere karşılaştırdığın zaman C D S'i yani e, risk priminin yükseldiği tek ülke biziz. Başka bir veri daha. Ben şeylere baktım. Her ülkede tahvile alış var. Yani ülkelere e, tahvil satın alması var.
Evet.
Bizde hala tahvil satışı var ve tarih rekor düşük seviyelere geldi. yüzde yirmi beşlerden en iyi zamanda yabancı oranı yüzde üçlere düştü. Çok düşük bir oran. Yani şunu demek istiyorum. Bu kadar bol likitte var. Bu kadar düşük faiz ortamı var. Bu kadar faiz var. Bu kadar borsada düşük oranlar var. Ama yabancı gelmiyor. Ve yabancı gelmeyince bizim döviz ihtiyacımız var. Ben bunu bir sosyal medyada, tweette de belirttim. Yani bu döviz nasıl düşer? Bence yani bizim kampta da ya da işte TÜGİAD'ın bir Ege buluşması konferansına katıldık. Orada da bir e, panelde konuşmacıydım. Ya Artunç aynı soru geliyor. Dolar nasıl düşer? Çünkü artık etmeye başladı. Şimdi evet, e, rekabetçi kur diyoruz değil mi? Ama şimdi rekabetçi kur dediğimiz zaman şunu da sorabiliriz. Son bir yılda niye yüz milyar dolar rezerv harcadık? Madem rekabetçi kur istiyorsak. Ben e, Covid öncesi katıldığım e, konuşmalarda özellikle ihracatçılarda şöyle bir söylem vardı. Çok değerli iş, iş insanlarından. Ya altı altı buçukta Artunç rekabetçi kuru görüyorlardı. Ama ben buralardan yedi buçuklardan iş adamların da ihracatçıların da rahatsız olduğunu düşünüyorum. Çünkü öngörülebilir kalmadı. Yani kur devamlı yukarıya gidiyor. Sen başta ne güzel söyledin. Kur rekorlar kırmaya devam ediyor. Ben e, tweetimde şunu ifade ettim. Ya üç nedenle durur kur. Üç e, şey gerekiyor. Bir, e, Türk lirasına ve ülkeye güvenin arttırılması, risk primin düşürülmesi. Bu güven, güven gelmesi lazım. İki, faiz arttırımı. Yani ciddi bir şekilde, şimdi bak daha önce yüz iki yüz baz puan yeterken şimdi belki de hani üç yüz dört yüz gerekecek. Daha önce söylemiştik biliyorsun, yani iki yüz baz puan yapacakken şimdi enflasyon yükseldikçe daha fazla gerekebilir kuru durdurmak için. Bu ikinci. Üçüncüsü de ya swap gelecek. İşte I M F konusu zaten kapandı. Bize dışarıdan bir sermaye, bir para gelmesi lazım. yüz yetmiş milyar dolar gibi döviz borcumuz var, ödememiz var. Üstüne bir otuz milyar dolar cari açık koyuyorsun. E bu dövizi biz nasıl bulacağız? Şimdi bu dövizi nasıl buluyorduk? E, borcu, vadesi geleni tamamen borçlanıyordu şirketler. Ama şu anda biliyorsun o indi şu anda. yüzde yüzden yüzde seksenlere indi e, borçlanma rasyosu. E, onun için dövize ihtiyacımız var. E, döviz gelmiyorsa o zaman Türk lirasına cazip bir getiri sunmamız lazım. Ancak getiri getiri sunarsak T L'ye, o zaman bir kısım vatandaş ya da şirket gider dövizini bozar ve T L'ye geçer. Kurdaki baskı da azalır.
Evet. Ee, sen e, uzun zamandır esasında bunu söylüyorsun. E, faiz arttırılması ile ilgili. Ancak biraz önce bir şey e, dikkatimi çekti. E, Merkez Bankası'ndakiler de faizin arttırılması gerektiğini biliyorlar dedin.
Biliyorlardır diyorum. Çünkü hepsi e, yani çok deneyimli. Ben biliyorum. Yani e, burada e, lütfen yani Merkez Bankası e, başkan ve çalışanların gerçekten ben deneyimli olduklarını düşünüyorum ama burada tamamen bir siyaset olduğunu e, zaten açık açık da söyleniyor. Sonuçta e, daha önceki başkanın görev e, biliyorsun değiştirildi. E, sebebi de açıklandı.
Evet.
Faiz düşürmedi diye e, görevden alındı. Bunlar da açıklandı diye e, iletiyorum. Onun için e, burada tamamen bir e, siyasi baskı olduğunu da hepimiz biliyoruz. Ama tabii bu baskı devam ettikçe e, dediğim gibi işte Moody's biliyorsun raporunda çok önemli cümlesi var. Yani ben iki kere rapor, okudum raporu. Ya kesin anlama, anlamak için e, şimdi kızıyoruz onlara falan filan ama gerçekten yani oradaki e, sonuçta çok deneyimli çalışanlar var ve Moody's bizim zaman yani Mayıs iki bin on üçte Türkiye yatırım yapılabilir denen bir diyen bir kurumdu. Şunu söylüyor, yani bir cümle sadece, kurumların cevap vermemesi ya da cevap vermede isteksizliği gibi bir cümle kullanıyor. Bu da bunu zaten e, biraz önce dediklerime tam olarak ifade etmiş oluyor.
Peki konuyu çok uzatmayayım ama sen e, Moody's dediğin anda Moody's'den bir e, değerlendirme geldi. E, bugün yirmi bir Eylül iki bin yirmi tarihli. Onu hemen e, şurada göstereyim. E, bir yandan da onu okuyordum. E, en fazla sorulan e, sorularla ilgili cevaplar vermiş. Niye Türkiye'nin e, dış pozisyonu büyük bir risk demiş. E, ne çok az sayıda bir e, politika opsiyonu kaldı demiş Türkiye açısından. Neden böyle onu anlatmış. Gerçekten e, sağlıklı bir mali pozisyonu olması Türkiye'nin kredi riskini yok edebilir mi gibi sorular sormuş ve onları yanıtlamış. İngilizce olduğu için e, ben de çevirerek e, söylüyorum ama e, so- sonuç olarak baktığımda e, raporun en e, sonuna gelmeye e, çalışıyorum. Burada diyor ki yani bizim e, özellikle base senaryomuz, temel senaryomuza bakıldığında diyor on yedi milyar dolarlık, yani iki bin on dokuz G D P'sinin yüzde iki nokta ikisi kadar bir şey var diyor. Türkiye'nin kredi büyümesi var diyor. Öyle bakıldığında bu borçlar tutarına gerçekten risklerin çok temel olduğunu söylemekte. Senin dediğini desteklediği için söylüyorum. Türkiye'nin bir borç yükü var ve bu borcu finanse etmesi için nasıl kullanacak gibi sorulara cevap vermiş Moody's.
Ya bir yani şunu şu şu bak faiz arttırmak çok zordur şu anda. Çok kolay değil Artunç. Yani şirketlerimiz zaten için bir mali yük gelecektir.
Evet.
Yani ya bir seçim yapmak zorundaydık. Yani enflasyon mu büyüme mi?
Evet.
Büyümeyi seçtik. Fakat sorun enflasyonu düşüremeden, düşürmeden büyüme yolunu seçtik. Yani enflasyonu düşürmeden büyümeye geçtiğin zaman e, iki sorun çıkıyor önüne.
Evet.
Bir, enflasyon artmaya devam ediyor. İkincisi de enflasyon durdurmak için de faiz arttırmak zorunda kalıyorsun. Zaten kur artışı da buradan kaynaklanıyor. Yani enflasyon artarken faiz düşük kaldığı için e, kur artma, artmaya devam ediyor. Bir sarmala giriyoruz. Kur artmaya başladığı zaman da enflasyona yansıyor.
Evet.
Yani bildiğimiz e, sarmal. Onun için yani e, bu hafta e, bence tamamen dönüm noktasıdır.
Evet.
Kesin dönüm noktası bu hafta. Niye biliyor? Kur gelmiş yedi altmışlara.
Yani bundan sonra yedi altmış dört altmış beşte çok önemli bir direnç var. Sonrası yedi seksen seksen beşlerde, ondan sonra herkesin konuştuğu sekiz seviyeleri. Kur, kurun artması gerçekten e, çok sıkıntı yaratabilir ileride. Onun için bunu durdurabilecek, bak kısa vadede söylüyorum, başka atılacak adımlar olabilir. Hani biz swap, yani çok uzun aylardır swap haberi bekliyoruz. Swap haberi gelmiyor. Bir dış kaynak bekliyoruz, gelmiyor. Kısa vadede kur artışını durdurabilecek bir Merkez Bankası faiz artışı. Yan faizlerle devam edebilir. Bu da bir opsiyon ama politika faizini arttırması Merkez Bankası kredibilitesi için pozitif bir adım olacaktır diye düşünüyorum.
Peki Murat Sağman, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de dönüm haftası diyebiliriz bu haftaya. Hem şu anda Amerikan borsaları yüzde ikiye yakın düşüşlerle açılacak gibi gözüküyor. Onlar ne yapacak? Bu risk off durumu, riskten kaçış devam edecek mi? Hem Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ne faiz kararı verecek?
Artunç, bir cümlem var. Artunç, şey var. Avrupa Birliği liderleri toplantısı var.
Evet.
Türkiye yatırım, yaptırımlarla ilgili. Yani onu da takip etmek lazım. Son bir cümle.
Tabii tabii. Yani Türkiye pek çok cepheden esasında bakıldığında önemli bir haftaya giriyor.
Doğru.
Hepsini tek tek takip edeceğiz diyelim. Murat Sağman, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için.
Çok teşekkür ederim. Herkese iyi haftalar, sağlıklı günler.